Adıyamanlar Vakfı olarak 6 Şubat deprem şehitlerimizi anma, yaralarımızı birlikte sarma, yeniden toparlanma ve kalkınma amacıyla düzenlemiş olduğumuz bu anlamlı gecemize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hayallerin ve hayallerin enkaz altında kaldığı, ülkece yasa gömüldüğümüz Kahramanmaraş merkezli, başta Adıyaman'ımız olmak üzere 11 ili derinden etkileyen büyük yıkımın ikinci yılı. Bu vesileyle tüm deprem şehitlerimizi, kaybettiğimiz canlarımızı rahmetle anıyorum. Geride kalan kardeşlerimize sağlıklı bir hayat diliyorum. Acımız hala büyük. Kaybımız, hüznümüz tarifsiz. 6 Şubat depremi hepimizi derinden sarstı. Evlerimiz, sokaklarımız, anılarımız bir gecede yerle bir oldu. Anneler, babalar evlatsız, evlatlar ailesiz kaldı. Binlerce ocak söndü ve sayısız insanımız 6 Şubat sonrası hayata engelleriyle tutunmaya çalıştı. Bize takdir olunan kadere isyan etmedik. İbret aldık. İnancımız, umudumuz, dayanışmamız dimdik ayakta. Adıyamanlar Vakfı olarak depremin ilk anından itibaren tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bütün sivil toplum kuruluşlarımız, hemşerilerimiz, iş adamlarımız, 7'den 70'e hepimiz madden, manen seferber olduk. Öncelikle depremzedelerimize gıda, su, giysi ve temel ihtiyaç malzemelerini ulaştırdık. Barınma konusunda yardımcı olmaya, yaralarımızı sarmaya gayret ettik. Arama kurtarma çalışmalarına destek verdik. Sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte koordineli kalıcı çözümler üretmeye odaklandık. Bu 2 yıllık süre zarfında devletimiz tüm kaynaklarını kullanarak şehirlerimizi yeniden inşa ediyor. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere devletimizin tüm kurumlarına minnettarız, teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı arz ediyoruz. Bundan sonra da Adıyaman'ı ekonomik ve sosyal kültürel olarak güçlendirmek, şehrimizin, insanımızın ayağa kalkması için eğitimden istihdama, sanattan kültüre, her alanda gelişimi sağlamak üzere bizlere çok daha fazla görevler düşüyor.
İşte bu inançla birlik, beraberlik ve dayanışma ruhu içinde birbirimize omuz vererek, dayanışmayı büyüterek yolumuza devam edeceğiz. Ben tekrar depremde hayatlarını kaybedenleri rahmetle yad ediyor ve kalanlarına hayırlı uzun ömürler diliyorum. Böyle anlamlı bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Allah'ım ne olur. Allah'ım koru bizi.
Takvim yaprakları 6 Şubat 2023'ü saatler 04.17'yi gösteriyordu. Adıyaman soğuk Şubat sabahında acıya uyandı. Tarihin en büyük felaketinin habercisi olan deprem gece ansızın vurdu. Kahramanmaraş ile birlikte Adıyaman ve ilçeleri de şiddetli bir şekilde sarsıldı. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi olarak kayıtlara geçen sarsıntı, Türkiye'de daha önce yaşanan depremlerden kat be kat daha şiddetliydi. Yerin 8.8 kilometre altında gerçekleşen 7.7 şiddetindeki deprem tam 65 saniye sürdü. Sarsıntının her saniyesi hafızalara dehşetle kazındı. Zaman durdu. Saniyeler adeta saatlere döndü. Devasa yapılar içindeki hayatlarla birlikte yerle bir oldu. Sarsıntı o kadar şiddetliydi ki on binlerce insan kaçmaya bile fırsat bulamadı. İlk şok atlatılamadan Adıyaman ikinci kez aynı şiddetle sarsıldı. Vakit gündüzdü ama koca şehir adeta karanlığa gömüldü. Toprak altında kalan umutlar, sokaklarda yankılanan yardım çağrıları ve bir araya gelerek birbirine destek olan insanlar. Adıyaman o günün soğuk sabahında bir dayanışma destanı yazmaya başladı. Yaralar sarılıyor, kayıpların üzüntüsü paylaşılıyordu. Adıyaman'ı ayakta tutan şey dayanışma, birlik ve birbirine sahip çıkma ruhuydu.
8 binden fazla canımızı kaybettiğimiz deprem geride büyük acılar bıraktı. 68 binden fazla yapı yıkıldı ya da ağır hasar aldı. Adıyamanlılar Vakfı depremin yaşandığı ilk dakikadan itibaren adeta seferberlik ilan etti. Bağcılar'daki genel merkez binasında kurulan kriz masası ile Adıyaman ve ilçelerine yönelik yardım için ilk adım hızlıca atıldı. Yine Ankara şubemizin Hamamönü'ndeki binasında da depremin ilk saatlerinde kriz masası kurularak bölgeye yardım için tüm imkanlar seferber edildi. Ülkemizi derinden etkileyen ve yıkıcı etkisi çok yüksek seviyede olan Kahramanmaraş merkezli depremin ilk saatinden itibaren Adıyamanlılar Vakfı olarak depremzedelere yardım etmek için tüm kapasitemiz ve sivil yardım kadromuzla afet bölgesine ulaştık. Ulaşım yollarının hasar görmesi ve olumsuz hava şartları nedeniyle Adıyaman ve ilçelerine çok çetin bir mücadele verip hava yoluyla ulaşabildik. Adıyamanlılar Vakfı Genel Merkezi yöneticileri, Adıyaman Valiliği Kriz Koordinasyon Merkezi ile birlikte hareket ederek Adıyaman ve ilçelerine yönelik başlatılan tüm kriz yönetim süreçlerinde rol aldı. Profesyonel arama kurtarma ekiplerinin koordinasyonunda vakıf gönüllülerimiz enkaz arama kurtarma çalışmalarına katılırken diğer ekiplerimiz yağmurlu ve soğuk hava koşullarından kötü etkilenen depremzedelerin barınma, gıda ve diğer yaşamsal ihtiyaçlarını temin etmek için seferber oldu. Adıyamanlılar Vakfı olarak İstanbul Genel Merkez ve Ankara Şubesi tarafından afet bölgesine yönelik Adıyamanlı hemşehrilerimizin de büyük katkısı ve desteğiyle başlatılan yardım kampanyaları neticesinde depremden büyük çapta etkilenen Adıyaman ve ilçelerine 80 tır ve 2 kargo uçağı dolusu yardım gönderildi. Köy köy gezen vakıf gönüllülerimiz depremde evleri yıkılan, ağır hasar alan ve çadırda kalmak zorunda kalan depremzede hemşehrilerimize yardım kolilerini teslim etti. Erzak yardımının yanı sıra depremzede köylülerimize ayakkabı ve kışlık elbise dağıtımı da gerçekleştirildi. Sadece vakıflar değil, devletin her kademesinden ekipler, belediyeler ve sivil toplum kuruluşları da Adıyaman'da sahadaydı. Sultan Gazi, Esenler, Arnavutköy ve Bağcılar belediyeleri Adıyaman'a ilk ulaşan belediyelerdi. Tüm imkanlarını seferber eden belediyeler ve birçok sivil toplum kuruluşu Adıyaman ve ilçelerinde yaraların sarılması için bölgeden bir an olsun ayrılmadı.
Asrın felaketi diye nitelendirdiğimiz 6 Şubat'ta vefat eden, öncelikle 4 ilimizde, başta Adıyaman, Malatya, Hatay, Kahramanmaraş olmak üzere ama 11 vilayetimizde vefat eden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Öncelikle yakın akrabalarına ve bütün milletimize bir kez daha sabırlar diliyorum. Yine bugün burada bu şehitlerimizin ruhuna bir Fatiha okuma adına, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi vurgulama adına bizleri burada toplanmamıza vesile olan başta Adıyamanlar Vakfımızın kıymetli başkanı Hasan Başkanımıza, yönetimine ve bu programa destek veren federasyonumuza bağlı tüm dernek başkanlarımıza, yöneticilerine buradan teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Kahramanmaraş depreminin ikinci yıl dönümünde hayatını kaybeden şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Rabbim ülkemize bir daha böyle felaketler yaşatmasın.
Bu güzel organizasyona imza atan Adıyamanlar Vakfımızın çok kıymetli başkanı, mütevelli heyeti üyeleri ve yine bu organizasyona güçlü destek veren kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları, yöneticileri, üyeleri, kıymetli muhtarlarımız ve bu organizasyonda, bu güzel anma töreninde Adıyamanları yalnız bırakmayan kıymetli beyefendiler, kıymetli hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Depreme hazır hale gelmek zorundayız. Biz kurumlar olarak bunu yapmaya gayret ediyoruz ama sizler de lütfen yaşadıklarımızdan ders alalım, kaybettiklerimizden ders alalım ve hep beraber bu dersi de uygulayalım. Hep beraber hareket edebilirsek, İstanbul için söylüyorum, dönüşüm çok daha hızlı olur ve biz üzerimize düşeni yaparız. Hani depreme dayanıklı konuta girdik, bundan sonra bir şey olmaz gibi bir şey elbette yok. Ama bizim üzerimize düşen bundan ibaret. Dolayısıyla inşallah bu konuda da hassasiyetinizi rica ediyorum ben. Çünkü yaşadıklarımızdan ders almazsak bundan sonra aynı şeyleri yaşamaya devam ederiz. Ben sözlerimin sonunda tekrar kıymetli vakıf başkanımıza ve mütevelli heyetine hem deprem döneminde yaptıkları büyük hizmetler için, gayretler için ve hem de elbette bu toplantıda bulunan herkesin, ben eminim herkesin bu süreçte eli vardır, gönlü vardır, yüreği vardır. Herkese gönülden teşekkür ediyorum ve Rabbim bir daha bu ve benzeri felaketleri yaşatmasın diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, aziz dostlar, aziz hemşehrilerim, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Bu gecenin hayırlı ve bereketli olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Aziz kardeşlerim, az önce programın girişinde hocalarım, hocamız daha doğrusu, Kur'an-ı Kerim'den farklı surelerden tilavette bulundu. Tilavette bulunduğu surelerden bir tanesi de aslında kıyameti anlatan ama kıyameti anlatırken aslında bizim 6 Şubat kıyametini de anlatan Zilzal suresini okudu. Cenab-ı Hakk'ın kıyameti tasvir ettiği o Zilzal suresindeki tasviri 6 Şubat'ta biz bu topraklarda yaşadık ve hissettik. İnsanlık tarihinin başladığı günden itibaren, insanlık tarihinin başladığı günden itibaren Kara parçasında dünyada olmuş en büyük felaketi yaşadık. Yani insanlık tarihi ne zaman başladıysa, başladığı günden itibaren kara parçası olarak insanlık tarihinin en büyük acısını yaşadık. Ve öylesine bir acıydı ki tasavvuru mümkün olmayan, tahayyülü mümkün olmayan ve gerçekten ölçüp biçtiğinizde devlet bunun altından nasıl kalkabilir diye soru sorduğunuzda acaba kalkabilir mi diye soru sorup cevabını aradığınız büyük bir felaketi yaşadık. Saat 04.16. Birçok insan çok zengindi. Saat 04.17 birçok insanın bütün imkanları gitti. Arada sadece bir dakika. Bir dakika içerisinde hayat öylesine bir değişti ki ben 04.20 civarında haberdar edildim. Dediler ki Pazarcık merkezli büyük bir deprem oldu. Gölbaşı'nı da Adıyaman'ı da vurdu. Onun üzerine hemen Gölbaşı'nda ablamı aradım. Nedir durum diye sorduğumda dedi ki Gölbaşı yok oldu. Biz şu anda şehir parçalandı, karanlık içerisindeyiz. Hiçbir yere gidemiyoruz. Arabanın içerisinde bekliyoruz dedi. Onun üzerine biraz daha baktıktan sonra felaketin ne kadar büyük olduğunu fark edip hemen az önce Abdurrahman kardeşimizin de ifade ettiği gibi hemen ekiplerimizi harekete geçirdik ve İstanbul'dan kalkan, bakın çok önemli, İstanbul'dan kalkan ilk AFAD uçağına belediyemizin arama kurtarma ekiplerini ve arama kurtarma araçlarını hemen intikal ettirdik.
İşev Hünzanine Adıyamanlar Vakfı olarak em li Bağcılarê em hatinin da hevidina. Hünzanine di sala bervê li welatê me, li bölgeya me, li ser dinê heta tezê va deprema Xwedê Teala neda keskî li hêla me bû. Li bûy vê depremê zimanê me viznawiye em gê üzüntülü ne. Öncelikle Xwedê Teala ki kî vê depremê de vefat kiriye mekanê wan cennet be. Xwedê Teala şamê wana li wê dinê pêxemberê me va hevalê hev dike, cîranê hev dike. Ki kîl paş maye jî Xwedê Teala sebir selametê bi wana de.
Li Adıyamanê wexta ki va deprema bû em jî li İstanbulê yaşamış dûn feqet mîna ki va deprema aynısı li İstanbulê jî bû ki deprem bûye vir da em jî li Adıyamanlı olarak li İstanbulê ki deprem bûye wê satê vir da ki 40 dest me hat li Adıyamanlar Vakfı olarak Adıyamanlı olarak İstanbulê em gotin hinda hevide me giya li vê derê 40 dest me hatse li bûy depremzede li bûy hemşeriyê me şev bi ro maddi manevî ki çi gerek bûse hiç me esîrgemîş nekir. Wê sewê jî li vê qûniyê de emegê kê derbas bûye Xwedê Teala li wan giyayî razî we. Özellikle Adıyamanlar Vakfı hevalê me, dostê me, Adıyamanliyê me, hemşeriyê me li vê derê Xwedê li wana giyayî razî we şev bi ro maddi manevî çi gerek bûse hiç esîrgemîş nekirin. Xwedê Teala vê musîbetê jî cardina li vê dinê Xwedê Teala nede çiya baniyan nede keskî.
Deprem 6 Şubat'ta daha yek evlat yıkılmış kirin. Vira 50,000 marımır. Ziki dakika da insana zengin fakir bir, insana ki do kibirle gezmiş de sar ve dünya. Ziki dakika da fakir bir, tişta xo xilos bir. Yani kam ve bivejin mala dünya buşa. Kam kıymeta hav bizonun, kam dera hav bizonun. Her roji vira vakfa Adıyaman'a toplantı kiriye, kam depreme anmışkın, kam şehide xo anmışkın, xuşuna xoda ruha onları rahmete bike, kam ders ki xolle bigirin, kam bin amci sar dünya yaşamış tevuna ama kam kıymeta hav bizonê, kam kıymeta biralığıya bizonê, havalığıya bizonun. Yani deprem aslında ders doma. Margu ki işte bak bizonun ey kullemi, hon ve dünya yaşamış tevuna ancak zeki dakika da tişte vaki xilas tuya. O yüzden kibirlenmiş mavin, gururlanmış mavin. Kıymata ve dünya, kıymata biralığıya, kıymata havalığıya bizonun. Ve vesileyle hişav ve toplantıya vakfa ma düzenlemiş kiriye vakfa Adıyaman'a. Xoda ley razı ve bütün yönetici. İnsana ki hatici xoda ley razı ve am yalnız nahiştin. Tüm ek şunu rahmete depreme de hayata xo kayıp kerni xoda rahmete xo levke ek girim hanici xoda şuna şifa peda huzura selamete peda inşallah.
Ez Adıyamanlar Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Cuma Durak nameymi. No program kandeki geleceği nesilare aktarım hatırlatma babında merdan de mare işte mevlüt dua babında ma münker. Emşo Belediye Başkanı ma Sultan Gazi, Esenler, efendime söyleyeyim, kaymakam, bürokratı ma Adıyaman'ı, halkı ma pero işte amey. Allah razı bo. Ma mevlüt işte vendiş da duay kerdi. Yani ne programı onay gerez ki ma her ser 6 Şubat mı hatırlat, yani gençliği hatırlatma babında, ondan sonra gelecek nesillere sağlam inşaatlar olsun yönüyle devam gerek bütün ma her sar 6 Şubat'ta ne programı bikem. Vatişê mi hendayno. Teşekkür kena. Allah rahatey bido.
6 Şubat'ta da dav yek vilayet ma da Adıyaman'da da deprem hat meydane eke vefat kirine Allah'tan rahmet diliyoruz. 11 vilayet ma dav yek vilayet ma hakikaten yıkım yaşamış bir. Heşevci Adıyaman Vakfı eke orada şehit bini o şehit ma şava anma kutlamıştık ya. Ve save amgavatını vro ek ama oxa geçmişi Xwedê lê razî ve 6 Şubat'ta da tüm Adıyaman dernekleri başta vakıf ama bir birlik bir le Adıyaman'a yardım kiri ve va yardım ece devam ki şu Xwedê ti bale di nade seri bir memleketi emvra gö sılav diki deprem ek hayat xo وان دا kirini Xwedê rehma xwe lê bike ek yaşamış divê jî Xwedê sabrê nasîb ke em giyo vir de silav dike.
Îro 6 Şubatê de hîn zanin dew yek û vilayetê me deprem bû. Di vê depremê de em Türk halkı birlik, beraberlik içerisinde inşallah me ew ê xwe top kirin. İnsanê me ciddi manada mağdur bû. Ê ki çû rehma Xwedê em diwên Xwedê Teala rehma xwe lê ke. Ê ki mayê jî inşallah Xwedê Teala halen yaralı henin, halen ê ki xesta henin Xwedê Teala şifalê xêrê bide wan. Dewleta me mezin bû. Depremekî ciddi bû. Top kirin inşallah. Ê daha jî xweş bû inşallah. Bu hatina we jî em kêfxweş bin. Îro jî Vakıfa me İstanbulê programa ha kir. Ez teşekkür dikim. Xwedê ji te re li giya razî be inşallah. Teşekkür dikim. Sağ olun, var olun, sağ olun.
Navê me Hacî Qunan e, ey Kulikî me, ey Xêştûrî me, em Semsûrî ne. Gerçekten felaket gir bî, Xwedê bir daha yaşatmış neke inşallah. Vane ki vefat kirine, Xwedê şamê rahmet ke, mekanê giya cennet ve. Gerçekten acı girî, em jî ki deprem bî em çûn günü em li wirûn. Acı gire gerçekten bi hezara canê me çûn, bi hezara hevalê me çûn, cîranê me çûn, mer malê me çûn. Xwedê giya rahmet ke, mekanê wan cennet ke. Li vira belediya me Sultan Gaziye, Esenler Belediyesi me vira, Bağcılar Belediye Başkanı me, Sultan Gazi Belediye Başkanı me Abdurrahman Bey. Xwedê Peygamber li giyay razî ve wana giya destê xwe dirêj Adıyamanê kir. Li Adıyamanê re giya yardım kirin. Em li wan re giya minnettar in. Xwedê Peygamber li giyay razî ve li we jî razî ve. Xwedê bir daha şamê yaşatmış neke vê depremê hanî ve afetê hanî. Gerçekten zor e. Xwedê Peygamber li Cumhurbaşkanê me jî razî ve. Wî jî anî hatin deprem konutu teslim kirin îro li Semsûrê wîn. Em giya re minnettar in ki kê kürdanik şandiye, ki kê nan şandiye, ki kê betanik şandiye, montik şandiye. Xwedê Peygamber şamê li giyay razî ve em li giyay razî ne Xwedê lê razî ve inşallah. Sağ bî, Xwedê li wê razî ve.
Şima TRT Kurdî rê başta bol bol teşekkür kena. Ma şew şefaq saat 4 pey hesên va deprem biyo Adıyaman'da. Tabii ki şima hemde pey hesay korkunç bir defter be. Şafak'ta ez Adıyamanlar Vakfı Dernek Başkan Yardımcısı. Aynı zamanda ve idare işleri. Ez komisyon başkanı olarak, yardım komisyonu başkanı olarak seçmiş kerda. Ma ilan ke ma mesajat ez vicat teber zaman cer ki en az 56 tane gencim Allah razı olsun bütün dükkanı kapamış kerdi hazır olarak pavani. Ve ma başlamış ki tır yardım o yanu ma yüklemiş kendi de tır yanu. Hatta na tır bin yüklemiş kendi de tır yanu. Velhasıl kelam ma nezdi 52 tır diri da davi roj ma bar kerdi ve aynı ta gece ma de şey Adıyaman'dı inacı uca kerdi bela. Allah hemnara razı bo. Ek yardım kerdi. Yani bütün Türkiye hatta roje ez ve tay ordu cembe ya ve mare tay çibit ve ma begin ve mi ve ma tırlar da yardım başını ya baş başını koyd ve ma işini Adıyaman. Baş ma işini Adıyaman çam van şmare tela şma pır kara bigire şire Allah şmara razı bo. Allah şmara razı bo şma nameket teşekkür ederim.